Demek Gingka Hagane sensin öyle mi? Hiç de ona benzemiyorsun.
Oh, hayır.
Ayağa kalk. Sana ayağa kalk dedim hemen. Gingka'nın adını kullanacak kadar akıllı olduğunu düşündüm. Ama şimdi başın büyük belada. Zekice bir hamle Einstein. Peki şimdi ne yapacaksın? İyi bir plana benzemiyor. Öyle değil mi? Pekala, madem bir planın yok, bir plan yapalım da başladığın işi bitirebilirsin. Kaybettiğin için üzgün müsün? O zaman yarın burada ol. Seni biraz çalıştırırım, olur mu evlat?
Ha? Ama senin gibi bir Face Hunter neden bana yardım etmek istesin?
Soru sorma. Sadece burada ol. Nedenini bilmiyorum.
Benkei.
Neden bu işe burnumu sokuyorum bilmiyorum. Ben iyiyim. Bir şeyim yok. Tam vaktinde burada ol, tamam mı? Bu kadar. Bu garip duygudan kurtulamıyorum. Gerçekten iyi biri oldum. Ufaklık, ben eskiden nasıl... Orada öyle yatma. Kendini toparla ve ayağa kalk, tamam mı?
Benkei.
Hadi böyle devam et. Köşeye sıkıştır onu hadi.
İyi denemeydi çocuklar. Bu sefer olmaz.
Az kalsın kazanıyordun.
Ha, hala öğrenmen gereken şeyler var dostum.
Ama hepiniz giderek daha güçleniyorsunuz. Osamu'nun savunma gücü %3 arttı. Saldırı gücü ise %15 arttı. Gördün mü?
Vay canına, bu harika. Bunun sebebi öğrendiklerimizle her gün kapışmamız olmalı. Çok yakında Kenta bizi asla yenemeyecek.
Kenta mı? Onu boş ver. O kadar güçlü olmak istiyorum ki Gingka'yı yenen ilk kişi ben olacağım.
İşte ruh bu. Hey, bu arada Kenta nerede?
Sen söyleyince fark ettim. Kenta bir süredir Bey Park'a uğramıyor.
Umarım başına bir şey gelmemiştir.
Belki o da soğuk algınlığına yakalanmıştır. Aa, işte orada.
Ha? Hey, Kenta!
Aa, Gingka, Madoka.
Böyle alelacele nereye gidiyorsun sen?
Aa, nereye mi? Öylesine koşuyordum.
Bütün bu sıyrıklar ne zaman oldu?
Sıyrık mı? Aa, ne sıyrığı? O kadar önemli bir şey değil. <laughs>
Hiç de önemsiz bir şeymiş gibi görünmüyor. Yoksa bana söylemediğin bir şey mi var Kenta?
Aa, özel hamlen yüzünden değil mi? Anladım.
Özel hamlesi mi?
Evet, tıpkı senin Pegasus'ta yaptığın gibi Kenta da Sagittarius'u için özel bir hamle bulmaya çalışıyordu. Bunca zamandır tek başına çalışıyor olmalı. Doğru değil mi?
Demek bununla meşguldün. Bu durumda sana yardım etsem iyi olur.
Aa, hayır, yardıma ihtiyacım yok.
Ne?
Her şey yolunda. Şimdi beni yalnız bırakın.
Bekle.
Sana söyledim, benim bir şeyim yok. Hoşça kalın.
Kenta'nın puanı sıfıra düşmüş.
Ama 2000'in üzerinde puan kazandığını sanıyordum.
Ters giden bir şeyler var.
Kesinlikle ters giden bir şeyler var.
Sence ne yapmalıyız?
Eğer Kenta'yı takip edersek neler olduğunu öğreniriz. Pekala gidelim Watson.
Nasıl oluyor da Sherlock sen oluyorsun?
Çok üzgünüm Gingka Modok ama bunu size söyleyemezdim. Tıpkı bir sersem gibi Gingka'nın yerine kapıştım ve kaybettim. Siz bunu asla anlayamazdınız.
Bol. Geri döndüm.
O zamandan beri her gün Benkei ile gizlice Beyblade çalışmaları yapıyordum.
Uzun süre önce pes edeceğini düşündüm evlat ama sen sandığımdan daha inatçı çıktın. Pekala bugünkü dersimize başlayalım.
Emredersiniz.
Önce şınav çek.
Başlayalım. Evet. 95. Acıyı hisset. 96. Acı olmadan. 97. Başarı olmaz. Of.
Çok az kaldı. Çekmen gereken sadece 3000 sınav var. Sırada 100 metre stadyum koşusu. Tam 100 dönüş.
Bu Benkei.
Düşündüğüm şeyi mi görüyorum acaba?
Ne?
Sence aşağıda ne yapmaya çalışıyor?
Bilmiyorum.
Şimdi duramazsın. O sünger gibi kaslarla Beyblade'i yeteri kadar hızlı atamazsın. Senin en büyük zafiyetin yeterince gücünün bulunmaması. Bana aksini kanıtlamak istiyorsan ayağa kalk. Kalk ve bana içindeki mücadeleci ruhu göster.
Şişkin puzzle'lar olan kimmiş görelim. Hey! Aa, kaybetmeyeceğim, pes etmeyeceğim. Daha güçlü olana kadar asla durmayacağım. Aa, hayır durmayacağım.
Seni anlıyorum. Gingka'nın yerine çarpışmış ve yenilmiş olman tamamen kendi hatan. Orası seni ilgilendirir. Ben ispiyoncu değilim. Beni en çok etkileyen Hikaru'yu yenmeye ne kadar kararlı olduğun ve sonuna kadar pes etmemen oldu. Bu yüzden sana yardım ediyorum. Sana erkek sözü veriyorum.
Peki.
Hikaru mu? Hikaru da kim?
Bilmiyorum ama Kenta'nın onu yenmesini sağlamak zorundayız.
Ha? Ama kim?
Hikaru her kimse bu maçın Kenta için anlamı çok büyük.
Ha.
Bu işe karışamayız. Benkei Kenta'ya maçında yardım edeceğine dair erkek sözü verdi.
Ha? Bunun Kenta'ya faydası olacağını sanmam.
Pekala. Artık gerçek bir maç antrenmanı için Beyblade'lerini kullanma zamanın geldi. Beyblade mücadeleci bir ruhtur.
Madem ısrar ediyorsun.
Sen ona ruhundan ne kadar verirsen o da o kadar güçlü olur Kenta.
Mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu.
Eğlenceli. <laughs> Demek bu işi böyle yapacaksınız yengeçler. Eğlenceli. <laughs>
Gingka Hagane. Hiç de umduğum kadar güçlü bir rakip çıkmadın. Yani bu şehirde daha fazla durmak için bir nedenim kalmadı.
Şu gelene de bakın. Sen nereye gittiğini sanıyorsun acaba yengeç kız?
Ha? Kim soruyor?
Yoksa gerçekten Gingka Hagane'yi alt ettiğini mi sanıyorsun seni sersem?
Ne?
Eğer öyleyse sana çok daha ilginç bir şey söyleyeceğim yengeç.
Bana yengeç mi dedin?
Tükendim. Sırada ne var acaba? Antrenmanlarda gerçekte hangimiz daha çok çalışıyoruz bilmiyorum. <laughs> Yakında kendimi parçalayacağım. <laughs> Ne? Aa, Hikaru.
Bana neden daha önce söylemedin?
Neyi söylemedim? Sen neden söz ediyorsun? No.
Her neyse. Ne yapmaya çalışıyorsun bilmiyorum dostum. Ama en büyük hedefim sonuna kadar güçlü rakiplerle mücadele etmek. Yani vaktimi çaylaklarla harcamam. Yarın bu işi gerçek Gingka Hagane ile bitireceğim.
Yarın mı? Ama...
Aması yok. Beni buraya bu yüzden getirmiştin, öyle değil mi?
Evet yani bu doğru ama...
Sana aması yok dedim. O zaman her şey yolunda değil mi?
No. Demek yarın ha? Peki Kenta ne olacak? Maç yapacaktı.
Eğlenceli. <laughs> Bu iş giderek daha ilginç hale geliyor. Çok eğlenceli.
Hazır mısın Kenta?
Evet efendim.
Hikaru Gingka'nın yanına doğruca Bey Park'a gidiyor olmalı. Oraya varmadan önce onu engellemek zorundasın. Beni anladın mı?
Anladım.
Hala Hikaru'yu yenmek için başarıya ulaştıracak bir yol bulamadın. Ama neye mal olursa olsun kazan. Kazan ve bir erkeğe dönüş Kenta.
Evet, başaracağım.
Mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu.
Mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu.
Merhaba Kenta, neler yapıyorsunuz bakalım?
Bunu kim söyledi? Aa, Madoka! Aa,
Pekala, bugün Bey Park'a gelmeyi düşünüyor musun acaba?
merhaba.
Hı? Biliyor musun Bey Park'taki herkes seni soruyor.
Aslına bakarsan bugün kedime banyo yaptırmam gerekiyor. Fluffy kirlenmiş ve...
Ha, kedin mi var? Gitmeden önce sana vermek istediğim bir şey var. Al bakalım.
Ha? Bu da ne?
Bu bir metal kapak.
Bir metal kapak mı?
Evet, Sagittario'nun yüzeyini metalden yapmaya çalıştım. Merkezdeki ağırlığı artırarak Beyblade'inin dönüş hızı daha sabit hale gelecek, anladın mı? Yani Sagittario gibi dayanıklılık türü Beyblade'ler için mükemmel. Bu kadar da değil, saldırılarına ağırlık vererek daha dengeli olmalarını sağlıyor. Böylece rakibin saldırılarına daha iyi karşılık vereceksin, beni anladın mı? Bu dayanıklılık türü Beyblade'in zayıflığını çoğunu telafi eden bir parça.
Vay canına. Buna
Tüy yumağını yıkamayı bitirdiğin zaman denemeyi unutma. Görüşürüz.
Bir metal kapak ha? Daha önce böyle bir şey hiç görmemiştim.
Şimdi bu o kadar güçlü mü? Bu inanılmaz. Vay canına, doğruymuş. Elimde tutarken bile ağırlığını hissedebiliyorum.
Pekala, mücadeleye hazır olduğuna göre hadi yola koyulalım.
Evet. Hah. Teşekkür ederim Madoka. Bana verdiğin metal kapakla kazanacağımdan eminim.
Sence Kenta bu sefer başarabilecek mi?
Öyle umarım. Ne olursa olsun bu Kenta'nın çarpışması. Bu işi kendi yapmalı.
Ama merak ediyorum, bu rakip nasıl bir Beyblade'çi ki Kenta'yı bu kadar hırslı ve kararlı hale dönüştürdü?
Gidip kendi gözlerimizle görmeye ne dersin?
Tamam, gidelim.
Bu mücadelenin tanığı ben olacağım. Elindeki her şeyi ortaya koyarak kapış Kenta.
Yapacağımı biliyorsun. Geri çekilmek yok. Bu sefer kesinlikle maçı ben kaybedemem.
İşte şimdi hazırsın. İyi bir mücadeleye bayılırım. Ben de iyice havaya girmeye başladım.
Eğlenceli. <laughs> Söylesenize siz iki rakip yengeç böyle hızlıca nereye gidiyorsunuz?
Ne? Ne?
Ha?
Scott?
Yukarıdayım yengeç.
He?
Oh, bak bu Tetsuya Watarigani.
Sakın bana bu Gingka özentisinin tekrar deneyeceğini söyleme. Olamaz. Demek kendi keşfettiğin Hikaru'yla bir kez daha mücadele etmeyi planlıyorsun.
Sen planımızı nereden biliyorsun?
Ha, çünkü yengeçler her şeyi bilir. Beni anladın mı?
Ne? Demek Hikaru'ya söyleyen de sendin. Bu iş seni ilgilendirmezdi.
Ben ona sadece gerçeği söyledim seni sersem. Ama düşmanla, yani bu çocukla işbirliği yaptın. Buna ihanet denir.
Yeter, Gingka'yı kendim yeneceğim ama yerini ve zamanını sadece ben seçerim. Sen ya da bir başkası değil. Ama bu çocuk bir erkek gibi mücadele etme hakkını kazandı.
Aa, Benkei.
<laughs> Biliyor musun, bu tür saçma arkadaşlık masallarını pek sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Sanki damarlarımdan deniz ürünü sosları akıyormuş gibi.
Aa.
Bu ucuz arkadaşlık masallarıyla mahvedilmiş o Beyblade'i alıp her tarafı çizikle dolana kadar ezmem gerek. Yoksa bu gece kabuğumda uyku tutmaz.
Hayır bekle.
Ha?
Senin rakibin ben olacağım.
Sen ne diyorsun?
Ama Benkei.
Kenta, senin kapışman gereken bir rakibin var zaten. Şimdi git ve başladığın işi bitir. Bunu da bulla bana bırak, onun icabına bakarız.
Hah, teşekkür ederim Benkei.
Ama sen neden? Gerçekten benimle kapışmak istiyor musun?
Bul. Bir adam kapışmayı aklına koymuşsa kimse onu durduramaz. Geliyorum.
Ah, yine mi sen? Hemen çekil yolumdan.
Hayır bekle. Bir kez daha. Tam burada. Benimle bir kez daha kapışmanı istiyorum. Kabul et lütfen.
Zayıf rakiplerle ilgilenmiyorum ufaklık. Şu anda kapışmak istediğim tek kişi gerçek Gingka Hagane.
Üzgünüm. Sana yalan söylediğim için özür dilerim ama seninle Gingka olarak kapışarak her şeyimi ortaya koydum ve hepsini kaybettim. Hem de hepsini ama pes etmiyorum. Kazanmak için son bir şans daha istiyorum. Benim adım Kenta Yumiya. Gingka Hagane'nin yerine Hikaru Asama seni karşılaşmaya davet ediyorum.
Hiç ders almıyorsun değil mi? Ama madem ısrar ediyorsun tamam. Bu gerçek maçtan önceki ısınma turum olacak. Al bakalım seni sahtekar. Hadi fırla!
Hadi fırla! Ha!
<laughs> Görüyorum ki son maçımızdan beri gücün büyük ölçüde artmış. Bu ilginç.
Sagittario'nun sıra dışı bir dayanıklılığı var. Madoka'nın bana verdiği metal kapak sayesinde artmış olmalı. Artık kazanabileceğimden eminim.
Ama sırf gücün bir parça arttığı için beni yenebileceğini aklından bile geçirme.
Aa, ortadan kayboldu. Aa, bu hamlenin enerji halkası değişmesiyle yapıldığını biliyorum. Beyblade'in tam ortadan kaybolduğu anı yakalarsam... Tamam, şimdi. Olamaz. Asla vaktine yetişemeyecek. Ah, berabere.
Ne?
Şu anda bir anlığına sanki Sagittario'nun genişlemiş gibi... Madoka'nın bana bahsettiği kıskaçlar. Dönüş tekerleğinin dışında saklanan kıskaçlar açıldı. Aa, vay canına.
Belli oluyor ki çok kısa sürede kendini bayağı fazla geliştirmişsin.
Aa!
Ama yine de elimde kalan bir özel hamlem daha var. Pekala, o zaman bu işi bitirelim. Hazırlan, işini bitirmek için geliyorum.
Aa!
Kenta, biraz daha dayan. Maçını gözlerimle göreceğime söz vermiştim. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Vaktimi senin gibi bir solucanla harcayıp duramam. Boğanın alttan vuruşu.
Neler oluyor böyle? Fırla geçiyor. Aa!
Olamaz. Hayır, tam kabuğundan vurdu.
Kenta, hemen yanına geliyorum.
Olamaz. Gerçekten şanslı bir hamleydi sersem bu. Eğer yengeci pişirdiğini düşünüyorsa büyük korkunç bir hata yapıyor demektir. Hem de çok can yakıcı bir hata.
Hikaru'da olan ama bende olmayan özel bir hamle. Ama belki de bu daha dengeli Sagittario ile Modoka'nın verdiği metal kapak ve Benkei ile yaptığımız özel çalışmalarda kazandığım gücü kullanarak ben de hamle oluşturabilirim. Beyblade'imin kendi özel hamlesini oluşturmak için dönüş çemberindeki gizli kıskaçları kullanabilirim.
3,
Başarabileceğine eminim Kenta.
2,
Beyblade mücadeleci bir ruhtur.
1.
Her şey kazanmaya olan isteğinden kaynaklanır.
Hadi fırla!
İşte geliyor. Bu Hikaru'nun özel hamlesi.
Kendini hazırla evlat. Kovanın tükenmez saldırısı. Ve işte bu kadar. Ah!
Beyblade mücadeleci bir ruhtur. Her şeyi kazanmaya olan isteğinden kaynaklanır. Bunu başarabilirsin Sagittario.
Ne? Aquario!
Sagittario! Hadi şimdi fırla! Özel hamlenin ateş kıskacı! Başardın mı? Kazandım! <laughs> Buna inanamıyorum. Sagittario'mun özel hamlesi tamamlandı.
Kenta!
Benkei!
Başardın Kenta, başardın.
Başardım Benkei, başardım. Sen de gördün mü?
Hem de iki gözümle.
Ben mi kaybettim?
Sana.
Ben mi? Demek pes etmeden güçlü rakiplerle mücadele ettin. Ve sonunda kazandın.
Mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu, mücadeleci ruhu, mücadeleci
Gerçekten çok iyi bir iş çıkardın Kenta.
Ha?
Ne dersin, sence yaptığın metal kapak işe yaradı mı?
Gingka, Madoka.
Gingka mı? Demek bu o.
Hem de çok işe yaradı. Bu zaferi hepiniz sayesinde kazandım. Gingka, Madoka ve Benkei. Hepimiz kazandık. Ama burada olduğumu nereden bildiniz?
Her şey oldukça açık sevgili Watson.
Hikaru nereye gidiyor?
Hikaru. Böylece her şey bitti Kenta.
Ha?
Söz verdiğim gibi mücadelene tanıklık ettim. Şu andan itibaren eskisi gibi düşmanız. Böyle olmak zorunda evlat.
Benkei ama...
Bir şey söyleme. Gingka'yı yenmek istememin bir nedeni var ve artık bu geri döndürülemez.
Ne sebebi?
Beni dinle Gingka. Gelecek sefer karşılaşırsak senin işini bitireceğimden emin olabilirsin.
Aa, öyle mi? Bol şans. Artık iyileştim koca adam. İstediğin zaman karşıma çıkabilirsin.
Bu sözlerimi sakın unutma. Ben de unutmayacağım. He.
Ama Benkei...
Bırak onu gitsin Kenta. Gelin. Kenta'nın özel hamlesini tamamlamasının şerefine size pasta yapacağım. Bu fikrimi nasıl buldunuz çocuklar?
Kabul.
İşte bu. Pasta muhteşemdir.
Hı? Ya peki nasıl gidiyor çocuklar?
Bize sakın nasıl gidiyor diye sormaya kalkma seni sersem.
Demek Kyoya burada yok diye bundan sonra düşmanlarımıza takılmaya karar verdin.
Sen bir hainsin.
Ya bir dakika, ben sadece...
Sakın bize bahaneler üretmeye çalışma.
Ha?
Artık asla güvenemeyiz Benkei. Çünkü sen bir hainsin.
Ne dedin sen?
Ha?
Zavallı zavallı zavallı. Bu işler böyledir sersem kafa.
Watarigane.
Aa, yoksa neyle meşgul olduğunu arkadaşlarına söylemek yerine bu küçük sırrımızı saklasa mıydım? Dostluk, arkadaşlık tıpkı kabuk gibi kırılgan şeylerdir. Kırılır zavallı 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 zavallı.
Seni sersem yengeç.